Merhaba. Öncelikle vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Adım Deniz. Kutu'nun kurucu ve yönetici ortaklarından biriyim ve bugün sizi bambaşka bir kutuyla tanıştırmak istiyorum. Günümüzün hızla değişen ve dönüşen dünyasında karşılaştığımız birçok farklı ihtiyaç için hayatın her alanında kolay yönetilebilen ve self-servis kullanılabilen kilitli dolaplara ihtiyaç giderek artıyor ve mevcut çözümler bu ihtiyacı tam olarak karşılayamıyor. Anahtarsız yönetebileceğiniz emanet dolaplarına ofislerde, spor salonlarında, toplu mekanlarda sıklıkla ihtiyaç duyuyoruz. Bunun yanı sıra artık kargolarımızı ve internetten satın alıp mağazadan teslim almak isteyeceğimiz siparişlerimizi de beklemek istemiyoruz. Perakende sektöründe yaşanan tüm gelişmeler, online ticaretin özellikle mevcut konjonktürde yaşadığı önlenemez yükseliş ile rekabette öne geçmek ve müşteri memnuniyetini daim kılmak için yeni teslimat yaklaşımlarına duyulan ihtiyacı bize apaçık gösteriyor. Ve mevcut çözümler, seçeneklerin son derece maliyetli olduğu, esnek olmaktan uzak ve eski teknoloji. Bunu görmek işten bile değil. Kutu tüm bu ihtiyaçları dikkate alarak geliştirdiğimiz güvenle saklama, teslimat, iade, mağazadan teslimat, takip ve raporlama gibi birçok fonksiyonu yerine getirebilen esnek ve çok yönlü kilitli kutulardan istenilen boyut ve adetlerde tasarlanabilen, yazılım ve donanımı bir paket halinde sunduğumuz bir dolap yönetim platformudur. Kutunun alameti farikasına gelelim çünkü kutunun sırrı detaylarda saklı. Elektrik ve data hattı ihtiyacı olmayan kilitleriyle tamamen kablosuz kuruluma olanak sağlıyor. Ve tüm yazılım bulut tabanlı olduğundan her türlü mobil cihazla rahatlıkla yönetilebiliyor. Bu nedenle de dolaplarda ekrana ve terminallere ihtiyaç yok. Birçok farklı çözümü bünyesinde barındıran, uzaktan yönetilebilen esnek bulut tabanlı yazılımı ve A P I'ler ile her türlü sisteme kolayca entegre edebilirsiniz. Donanım, yazılım ve destek dahil olmak üzere uçtan uca hizmeti muadillerine göre çok daha düşük maliyetlerle sunuyoruz. Günümüz dünyasının olmazsa olmazı sosyal mesafeyi de koruyarak hizmet veriyoruz. Kutunun kullanımı ve entegrasyonu çok kolaydır. İşletmeler için A P I'ler aracılığıyla kolaylıkla entegrasyon sağlayabiliriz. Operatör uygulamaları ve yönetim panelleri aracılığıyla da tüm akışı kolaylıkla yönetiyoruz. Kullanıcılar içinse uygulama indirmeksizin rahatlıkla kullanılabilen web arayüzleriyle dolapların Q R kodları okutularak kirala, teslim al, iade et, gönder gibi birçok seçenek kullanıcı tarafından hızlıca gerçekleştirilebiliyor.
Ve kutunun kullanım alanı çok geniş. Dilerseniz teslimat dolabı, kurye dolabı, emanet dolabı ya da varlık yönetim dolabı olarak kullanabilirsiniz. İç ve dış tüm mekanları istediğiniz boyutlarda, dilediğiniz sayıda yerleştirerek tam ihtiyacınıza uygun bir set oluşturabilirsiniz. Gitgide yaygınlaşan, teslimatın farklı aşamalarında akışı kolaylaştıran ve hizmet kalitesini arttıran kutu sayesinde internet sitesinden alışveriş yapıp mağazadan teslim almak isteyen müşterilerinizi mağaza önlerine ya da içine click and collect teslimat dolapları yerleştirdiğimiz dolaplarla memnun edebilirsiniz. Sürdürülebilir kalitede hizmet sağlarsınız. Teslimatta yaşanabilecek aksama ve sorunların önüne geçer. Her teslimatta tasarruf sağlar ve müşterilerinizi mutlu edebilirsiniz. Sadece kendi müşterilerinizin Click and Collect hizmetini değil, bunun yanı sıra yerleştirilen dolapların bulut tabanlı olması sayesinde ve kolay entegrasyonuyla kargo firmalarıyla entegre teslimat ve son tüketiciler için emanet kullanımı gibi farklı hizmetlerle kullanım başı fiyatlandırmayla da dış müşterilere sunabilir ve işletmenize yeni bir gelir kaynağı edinebilirsiniz. Ayrıca kutunun çözüm ortağı olduğu EasyPoint Express'in teslimat ağı için tasarlayıp ürettiğimiz ve sayısı hızla artan, halihazırda İstanbul'da on beş noktada hizmet verdiğimiz noktalarla, dolaplarımızla da hiçbir dolap yatırımı yapmaksızın A P I'lerle hızlı bir entegrasyon sağlayarak bu noktalardan kendi sisteminiz üzerinden hizmet sunabilirsiniz. Burada birkaç resim, görselle size bugüne kadar yapmış olduğumuz işbirliklerini göstermek istiyorum. Bunlardan birincisi Hepsimat adı, grubu altında, Hepsiburada için EasyPoint ile beraber geliştirdiğimiz az önce bahsettiğim dolaplar ve bu dolabın ağı. Aygaz için yaptığımız tüpmatik ürünü ki bu ürün üzerinde bir P O S makinesi ve ekran da mevcut olduğu için sadece kredi kartınızla giderek iki dakika içinde tüpünüzü yedi yirmi dört alabileceğiniz üniteler. Ricoh ofisleri için, Ricoh'un merkez ofisi için geliştirdiğimiz bu dolaplarda da Ricoh'un çalışanları diledikleri süre boyunca istedikleri dolabı kiralayarak son derece esnek kullanım koşullarına uygun, yeni çağa güzel, yakışan bir şekilde çalışmalarına devam edebiliyorlar. Ve yine burada Koçtaş'ın Click and Collect için Kartal mağaza önüne yerleştirdiği dolabımızı görebilirsiniz. Referanslarımızı da burada kısaca size göstermek istiyoruz. Ve gün geçtikçe birçok yeni işbirliği, birçok yeni kurumsal firmayla çalışmalarımıza başlıyor ve hızlandırıyoruz. Umarız siz de ilgilenmişsinizdir ve umarız kutuyla en kısa zamanda tanışmak için bizimle irtibata geçersiniz. Her şey güzel olsun, güzel bir gün olsun sizler için. Hoşça kalın.